Ömercik yeni bir oyun buldu kendine bugün babasıyla. Hadi bakalım kim yenecek Ömercik? Ömer'in boyu yetmedi, gelmiyor diyor. Yardımcı olayım Ömer'cim sana, buyur. Vur. Hadi bakalım ilk golü kim atacak Ömer? Aha, baba ilk golü attı Ömer. Babası Ömer'in bir ilk golü attı. kırk beş saniye kaldı maçın bitmesine Ömer. bir sıfır yeniliyorsun anneciğim. Az kaldı giriyordu Ömer. Gol oluyordu, az kaldı. Hadi bir gol at ya Ömer ya. Ömer bir gol atsın bakalım, atabiliyor mu? Gol! Evet, bir bir oldu Ömer. Evet, evet. Hadi bir gol daha at Ömer. Hadi bir gol daha at çabuk, on sekiz saniye kaldı. on sekiz saniye kaldı. Babayı yenmelisin Ömer. Hadi bir gol daha at. At at at. Ve gol. Son dokuz saniye. yedi, altı, beş. Hadi bakalım son golü kim atacak? Evet. Evet, son golü kim atacak bakalım. Şu an iki bir Ömer yeniyor. Bitmedi. Hadi devam et. Vur bakalım. Hadi bakalım kim vuracak da gol atacak. Hızlı vur anneciğim, hızlı. Evet, maç iki iki bitti. Ömer'le babası berabere kaldı. Top bitti Ömer artık. Bitti.
Berabere. Dost.
Kim mi kazandı? Berabere kaldınız anneciğim. Hadi Ömer, Ömer, Ömer. Hadi gel sana büyük yumurta almaya gidelim. Bir el salla bakalım. Görüşür, görüşürüz de.